Yanımızda Özgür Taşkıran var. Kitap kafe deyince aklımıza ne geliyor? Burada ne gibi bir konsept, ne gibi bir format var ve bu formata kimler dahil olabiliyor? İzliyoruz.
Hatay'da bir ilk olan kütüphanemizde e, öğrencilerimiz halk kütüphanesinin çok yoğunluğundan e, ve kafelerde boş vakit geçirmelerinden rahatsız olduklarını fark ettik. Böyle bir konsept düşündük. E, bu konsept e, Y K S e, doktorlarımız, hocalarımız, bankacılarımız, e, toplulukların buluşma noktası diyebiliriz. Her kesimden, e, her farklı branşlardan hocalarımız, doktorlarımız, Y K S öğrencilerimiz e, cüzi bir ücret karşılığında burada ders çalışabiliyorlar. Çok iyi ilerliyoruz. Öğrencilerimiz, hocalarımız, doktorlarımız, D U S'a hazırlanan hocalarımız çok memnunlar. Biz de onların memnuniyeti karşılığında daha da iyiye yönelik yapacağımız çok şey var.
O zaman takipte kalın diyoruz.
Tabii ki.